İsmim Ali Sezer. Şu an Mudanya Söğütpınar köyündeyiz. Daha önce 2019-2018 yılından beri köye yerleşme bir hayalimiz vardı. Kırsal yaşama dönüş hayalimiz vardı. Sonunda 2021 yılında bunu gerçekleştirmek için ciddi bir adım attık. Sonrasında nasıl bir ev olmalı diye bir araştırma yaptık. Birçok şey var, ahşap evden tutun da beton eve kadar bir sürü seçenek vardı. Bütün bu seçenekleri eledik. En sonunda hafif çelik veya prefabrik diye tabir edilen evlerin daha ekonomik, daha kullanışlı olduğunu fark ettik. Sonra çevremizde gördüğümüz, tanıdığımız, asıl bu evleri kullananlara sormaya başladık. Nasıl bir performans aldıkları yönünde. Sonrasında birkaç sorduktan sonra belirleyici olan firmaların, kurumsal firma mı, hangi taahhütleri yapıyorlar ve fiyat performans olarak araştırmaya başladık. Araştırdığımızda çıktığımız yol Karmod'tu. Şöyle söyleyeyim, 4-5 tane firmadan sonra sağ olsun oradaki yetkililer de çok ilgili alakalı oldular. Ne istediğimizi, hatta bu evin özel bir yanı var. Bu evi eşimle biz birlikte çizdik. Kendimiz çizdik. Çok da başarılı oldu. Oradaki arkadaşlara teşekkür ederim. Bizi anladılar, ne yapmaya çalıştığımızı, nasıl bir ev yapısı olmasını anladılar. Tüm istediklerimizi karşıladı. Tabii endişemiz vardı. Yaz için iyi ama kışın biz burada 12 ay ikamet ediyoruz. Yaz kış. Kışı yazdan çok daha iyi kış performansı olduğunu, ısı yalıtımı olduğunu gördük. Ve çok çok memnun kaldık açıkçası. Bir diğer faktör de şuydu. Satış sonrası hizmet. Satış sonrası işte evin teknik anlamda eksiklikleri olsa da olmasa da muhatapla karşılaşmak, yani kurumsal firma seçmemizin en büyük nedenlerin biri buydu. Sonuç olarak Karmod doğru bir tercih olduğunu anladık. Özellikle kırsal alanda kullanılması beton evlerden çok daha pratik ve ekonomik, onu söyleyebilirim. Kullanışlı. Son kullanıcılar genelde çekiniyorlar. Prefabrik ev sanki boş kartondan bir ev algısı var ama bu yıkıldığını gördüm. Çok fazla gelip soran oluyor. Hiç tanımadığımız insanlar, evi görenler gelip soruyorlar haklı olarak. Yani çok memnunuz. Deprem dayanıklılığı açısından inanılmaz güvende hissettiriyor. Yani kuruluş aşamasından, yapılış aşamasında Sağ olsun Karmod montaj ekiplerinin çalışması ve içerideki iç yapıyı da birebir gördüğünüz için neyin içinde yaşadığınızı çok iyi görüyorsunuz. Bir beton evde bir tuğlanın altında kalmak veya bir şey gibi risklerden ziyade nasıl bir kenet sistemi yapıldığını, nasıl bir taşıyıcı sisteminin bulunması bizi çok çok daha, yani gerçekten nasıl bir yapının içerisinde yaşam sürdürdüğünüzü biz şu an Allah korusun bir depremde sadece televizyonun devrilme riskiyle karşı karşıyayız. Onun dışında dolaplarımız, şeylerimiz, onlardan sadece endişe ediyoruz. Yani içerideki günlük kullandığımız eşyalardan. Onun dışında bina ile ilgili kendimizi çok çok güvende hissediyoruz. Bu bence ekstra bir iyi ki almışız dedirten bir şeylerden biri. Özellikle yaşadığımız coğrafya ve güncel riskler düşünüldüğünde çok çok iyi. Karmod'la başladığımızda, taahhütler imzalandığında tabii bize su basman planları verildi. Su basman planlarını biz onların Karmod firmasının verdiği teknik verilere göre yaptırdık. Hemen harekete geçildi. Zaten sevkiyat için gün verildi. Yanlış hatırlamıyorsam 10 gün veya 11 gün bir süreçte ekipman buraya geldi. Ev buraya geldi. Aynı gün montaj ekibi de geldi. Burada bir parantez açmak istiyorum. Montaj ekibine özellikle teşekkür ediyorum. İnanılmaz profesyonel ve çalışan bir ekip. Onlar hemen işe koyuldular. En başta ne yaptıklarını, hangi plana göre yaptıklarını çok iyi biliyorlardı. Benim bazı endişelerim vardı. Ya sanırım 7 gün içinde kaba olarak tamamlandı. Sonrasında bizim iç şap atımı veya zeminle ilgili çalışmalar tamamlandıktan sonra kapıların montajı ve boya özellikle. Boya ekibine de teşekkür ederim. Onlar da iyi iş çıkardılar. Onlar da yaklaşık 5 günde sanırım tam anlamıyla temizlediler. Bir de bir parantez daha açmak istiyorum. İş bittikten sonra kapılarla ilgili ufak bir sorun yaşamıştık. Aslında sorun değildi. Ufak bir şeydi. Hem Karmod'u test etmek için, hem yani satış sonrası servisi test etmek için aradım, görüştüm. Bir talebim oldu. Kapılarda ufak bir takılma değil de yani bunun bir ayar gerektiği yönünde. İnanılmaz bir şekilde hemen bir hafta sonra bir ekip geldi. İyi bir de bir arkadaş. Hemen onardı. Memnuniyetimizi sordu. Denemeleri yaptık. Bir form imzalattı ve gitti. Ben insanlara bunu anlattığımda şaşırıyorlar. Ya nasıl işte şeye mi geldi? Bir kapı için mi? Evet, bir kapı için geldi. Aslında bu kapı değildi. Satış sonrası servisle ilgili satarken iyi de ama hep böyle halk dilinde bir şey vardır. Sonrasında ne olur? Evet, doğruydu, doğru oldu. Bunun için de ayrıca memnunum. Teşekkür ederim yani. Yaz ve kış Karmod. Kesinlikle. Yaşam için, içinde yaşamak istiyorsanız, güvenli yaşamak istiyorsanız ve dört mevsim yaşamak istiyorsanız Karmod.